Karabük'te yolcu minibüsünün işçi servisinin dikiz aynasına ardından da bir evin bahçe duvarına çarpması sonucu beş kişi yaralandı. Kaza, Yeşil Mahalle Esentepe Caddesi'nde meydana geldi. K. K. idaresindeki yetmiş sekiz M sıfır sıfır on üç plakalı yolcu minibüsü, rampa indiği sırada karşı yönden gelen A. Y. idaresindeki yetmiş sekiz S sıfır yüz yetmiş altı plakalı işçi servisinin dikiz aynasına, ardından da bir evin bahçe duvarına çarptı. Kazada, minibüste yolcu olarak bulunan beş kişi yaralandı. Yaralılar, sağlık ekipleri tarafından Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Minibüsün işçi servisinin dikiz aynasına çarptığı anlar çarptığı aracın kamerasına yansıdı. Görüntülerde minibüsün yokuş aşağı indiği sırada işçi servisinin dikiz aynasına çarpması ve sürücüsünün manevra yaptığı yer alıyor. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.